Birazcık
Evet arkadaşlar, Kartepe'deyiz. Kar var. <laughs> Murat'ı görüyorsunuz. Paçalarını sıvadı gidiyor. Murat güzel mi bura? Murat. Sevdin mi?
sevdim de her yerim ıslandı.
He?
Her yerim ıslandı.
Niye? Ho. Mangal yapmak ve alkol kullanmak yasaktır. Yuvacık Barajı.
Sigara.
Arkadaşlar suyun güzelliğine bak.
Buz tutmuş burası arkadaşlar.
Murat fazla yaklaşma o taraflara, düşersin aşağı.
Arkadaşlar daha demin video çekiyorduk.
Şanlı bayrağımız.
Arkadaşlar daha demin video çekiyorduk. Orada full ay yani bir iki metrelik kar vardı.
Değil mi? Onun içine girdin.
Oraya saplandı.
Evet, Murat'ı içerisinden kürekle zor çıkardık dermişim. <laughs>
Arkada bir ayağım bir değdi. Bir dakika.
Yapma, su, su, su şey yapma. Su, su.
Buz mu bu?
He, bu tutar ondan sonra. Yok.
Üşüyecek çocuk.
Üşüyecek, üşüyecek. Hadi. Hadi. O kurur kendinden oğlum.
Bu arada arkadaşlar kar.
Evet arkadaşlar. Ben de babası Hakan.
Ee,
Bir selam. <laughs> Selamımızı verdik.
arkadaşlar bu arada karlar çok tertemiz görüyorsunuz. Yani aşırı temiz.
Değil mi? Fazla insan olmadığı için değil mi?
Evet. Ama mesela böyle çamur olduğu için de böyle altları kirleniyor. O yüzden full buz. Full buz.